Artan terör saldırıları tüm yurtta olduğu gibi İstanbul'da da protesto edildi. Binlerce kişi Mecidiyeköy'den Beşiktaş'a yürüdü, terör olaylarını kınadı. Ancak Balmumcu'da bulunan A T V ve Sabah gazetesi binası önünden geçerken gruptan bazı kişiler taşkınlık yapmak istedi. Gruba sızan bazı provokatörler hakaret içeren sloganları attı. Amacı terörü protesto etmek olan vatandaşları tahrik etti. Grubun içinden tahriklere kapılan çok sayıda kişi Sabah A T V binasına girmeye çalıştı. Polis provokatörleri güçlükle engelledi. Grup bina içine girmekten vazgeçti ama bu kez de binaya taş, pet şişe ve bıçak atıldı. Grup daha sonra bina önünden uzaklaştırıldı. Güvenlik görevlileri ve çevik kuvvet ekipleri de bina önünde önlem aldı. Yaptığı yayınlarla terör örgütü P K K'ya karşı duran A T V Sabah grubuna yapılan saldırı tepkiyle karşılandı.
Üzerinde silahlı totaliter bir rejim.
O anlar A Haber'de yayınlanan Memleket Meselesi programında sıcağı sıcağına masaya yatırıldı. AK Parti İstanbul Milletvekili Mehmet Metiner saldırıyla P K K'yı sevindiriyorlar dedi.
Şu an Kandil'dekiler var ya, bu görüntülerde nasıl haz alıyorlardır ben tahmin edebiliyorum.
Şu an
Bu gençler hangi iyi niyetle sokağa çıkmış olurlar olsun derhal bu sokakları terk etsinler. P K K terörü derinleştirerek seçim güvenliği olmadığı algısı üzerinden seçimi ertelemeye çalışıyor. Aynı teraneyi M H P sürdürüyor. Hani sen H D P ile P K K ile aynı parantezin içine kendini yerleştirmeyecektin? Her iki parti de seçimin ertelenmesi gerektiğini seçim güvenliği olmadığı gerekçesiyle istiyor. Ve şunun neresi Allah aşkına terörü kınama? Yani burası terör merkezi mi? Teröre en yürekli ses çıkaran bir medya grubu bu. P K K tarafından da tehdit edilen her birimiz bizim şeref belgemizdir. Bu atılan taşları da şeref belgesi olarak kabul ediyoruz.
Star gazetesi yazarı Cem Küçük de saldırıya tepki gösterdi. Sabah A T V grubunun P K K ile mücadele ettiğini hatırlattı. Saldırıya anlam veremiyorum dedi.
A T V Sabah bu grup, yani bizim de parçası olduğumuz bu grubun, yani bu protestoyu yani ne diye buna yap- yapıyorlar? Ya burası P K K ile en çok mücadele eden, sadece bütün terör, teröristlerle mücadele eden, ülkenin birliği beraberliği için yayın yapan bir kuruluş. Sabah gazetesi, Takvim, A T V, A Haber, bütün grup. Ya bunun için, ülkenin birliği beraberliği için bunlara, yani bu askerimizi, polisimizi şehit edenlerle mücadele ediyor.
AK Parti İstanbul Milletvekili Özlem Zengin ise öfkenin A T V Sabah'a değil terör örgütü P K K'ya yönlendirilmesi gerektiğini belirtti.
Batı'da özellikle şimdi arkadaşlarımın farklı millet, illerdeki milletvekili arkadaşlarımız yazıyorlar. E, bu farklı bir öfkeyi yanlış yere yönlendiriyor. Bir defa bu işi yapan M H P'li genç arkadaşlarımız bilmeliler ki öfkelerini yanlış yere yönlendiriyorlar. Öfkesini yönlendireceği yer P K K.
Sabah gazetesi Özel İstihbarat Müdürü Abdurrahman Şimşek de saldırıya anlam veremediğini söyledi.
Yaklaşık sekiz yüz tane arkadaşımın girip çıktığı bina burası.
Ee, Allah korusun içeriye dalsalar orada bizim güvenliğimiz dört beş tane bir anda herkese esir alıp veya e, şu anda en azından e, yüze yakın gazeteci arkadaşım e, görevli, nöbetçi. Onların birisine, herhangi birisine bir saldırı olsa, yani Türk bayrağıyla burada saldırı, ben anlam veremiyorum.